Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Şu anda sizlere Mersin'den seslenmeye devam ediyoruz ve şimdi de 4. Cadde Hair Club'ın konuğu olduk. Yanımızda firma sahibi Mehmet Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sektörleri ve çalışmaları hakkında ne gibi bilgiler aktaracaklar ve ben hemen Mehmet Bey'e dönmek istiyorum. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz Mehmet Bey?
Ben Mehmet Soyal. Yaklaşık 20 yıldır bu işi yapıyorum. İşte insanlara hizmet etmeyi seviyorum böyle, tam güzelleştirmeyi falan.
Peki Mehmet Bey, burada 4. Cadde Hair Club'da bünyeniz dahilinde yapmış olduğunuz çalışmalar nelerdir efendim?
Şimdi bizim burada yaptığımız olay çok farklı, yani kuaförün haricinde bir şey. İnsanlara daha güzel bir şey sunmayı istedik. Ondan sonra
Buraya gelen müşterilerinize saç kesimi, bakım, manikür, pedikür gibi değil mi?
o şekilde, yani şimdi insanlar, Türk insan biraz çekingen olduğu için tamam manikürü, pedikürü, cilt bakımını sunduk kendilerine. Daha bir bakımlı olmalarını sunduk. Yani farklarımız o diğer arkadaşlardan, çalıştığım yerlerden. <clears throat>
Yani hep bayanlar süslenecek ve bayanlara bakım yapılacak diye bir kaydı yok.
Tabii tabii.
Tabii burada siz de bayları bakım yapıyorsunuz, süslüyorsunuz.
Şimdi Avrupa'ya baktığında zaten erkekler makyaj da yaptırır.
Evet.
Ama Türkiye biraz bunun gerisinde kaldığı için tamam olmuyor.
Evet.
Biz bunu yakalamaya çalışıyoruz insanlar arasında.
Peki burada bu çalışmalarınızı icra ederken kaç kişilik bir personel kadrosuyla hizmet verdiğinizi sizlerden öğrenebilir miyim?
Şu anda bizim personel kadromuz 10 kişi. 10 kişilik bir hizmetimiz var. 10 tane koltuğumuz var. Özel hocalarımız var.
Evet.
Gelen müşterilerimiz için.
Hı hı.
Daha iyi hizmet sunması için. Çünkü çok insana çekiniyor bazı şeyler yaptırırken. O yüzden.
Evet. Evet Mehmet Bey, peki biraz da fiyat politikanıza değinelim ve burada sizi tercih eden müşterilerinize sağlamış ve sunmuş olduğunuz kolaylıklar, fırsatlar nelerdir?
Şimdi fiyat konumuzda nasıl anlatsam size? Yani dışarıya göre çok farklı bizim fiyatımız. Rakam vermeme gerek yok galiba, değil mi?
Hı hı.
Yani ona göre hizmetimiz var. Ona göre sunduğumuz ürünler var. O şekilde onları mutlu etmeye çalışıyoruz.
Yani kısacası her kesimden her bütçeye hitap eden fiyat aralıklarıyla mı diyelim yoksa biraz daha yüksek oluyor çünkü özel bir burada uygulama var.
Yok, sabit fiyat üzerine yok. Biraz daha yüksek oluyor. Yüksek, evet. Ama tabii onun karşılığını alıyorlar. Yani insanlar onun karşılığını alıyor.
Evet.
Yüksek fiyatın.
Hı hı.
Yani bu işte çünkü hijyen çok önemli olduğu için ona dayanarak hareket ediyoruz.
Evet. Peki efendim, buradan son olarak bizlere ve izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Ben neler yapmak isterim? Yani insanlar kendine kişisel bakımdan çok iyi bakması lazım. Ondan sonra tarzını bilmesi lazım. Yani artık yani bir kuaför gitsen tıraş olup çıktım değil. Kendi böyle hareketli bir saçın, daha güzel tarzın, kıyafetin, bunlar çok önemli.
Evet, yani bakım şart diyorsunuz ve bu bakımı da yaptırmak için nereye geliyorlar?
Tabii.
4. Cadde Hair Club'a geliyorlar.
Evet.
Sizin farkınızı, sizin ayrıcalığınızı burada sizlerle beraberce yaşasınlar değil mi Mehmet Bey?
Aynen. Evet. Doğru söylüyorsunuz. Teşekkürler.
Rica ediyorum efendim. Bizlere vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyor.
Ben teşekkür ederim size.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun size de.
Daha nice uzun yıllar sizlerle olsun efendim.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Mersin'den 4. Cadde Hair Club'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Ben sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşçakalın.